Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu, özetsiz yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Sen gerçekten bu kızla evlenip aileni terk etmeyi göze alıyor musun?
Adamın nişanlı olduğunu bile bile geceyi beraber geçiriyorsun.
Herkes senin gibi mutsuzluğunda boğulsun mu istiyorsun? Ne istiyorsun?
Konuşmamız gerekiyor.
Kimdi o?
Artık bir yola çıktık, bunun dönüşü yok.
Olmadı böyle Ziya.
Ben biliyordum bak konu ne ben ne de Mehmet.
Ben annenle konuşacağım. Sonra da gidip bizimkilerle konuşup seni istemeye geleceğiz.
Hiçbir şekilde o kızı istemeye gitmeyeceğim.
Eğer kızın gönlü sendeyse gelsin. Elimi öpsün. Onu gelinim olarak kabul edeyim.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu, özetsiz yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.